Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya devam edelim. Bir önceki bölümün ardından çekiyorum. Ne bileyim, içimden geldi öldürmek. Normalde öldürmeden direkt gitmek istiyorum biliyorsunuz.
Prophet, koridora erişmek için köprüyü alçaltmalısın. Bunu yaptığında asansörü aşağı indireceğim.
Ya kötü oldu. Neredendi? Ha, buradan. Hızlıca onu öldürmeden bu sefer gideceğim. Köşelerden köşelerden gidelim. Yana.
Asansör kafesini aşağı indiriyorum. Hala gidebilecek bir yol var.
Şuradan direkt içeri girelim. Tam ortaya gideceğiz. İçeri arayalım. Yok, buradan değil bence. Şöyle atlasak ne olur? Veya olur. Bence buradan geçiş yok. Etrafı dolanalım. Ne haber lan kel?
Her zaman savaşmayı bana mı bırakacaksın?
Bak, sen olmayı dilemediğim bir gün bile geçmiyor. O derinin altında dönüp duran o donanımlı, ıslak, gerizekalı, saçma sapan sef mutasyon saçmalığına rağmen bunu kabul ederdim.
Hadi.
Şöyle hızlıca gidemiyor muyuz? Al, önümü aç da gidelim ya. Gidelim ya. Bundaki gördüğünüz gibi kilitli yazıyor ama kapı açık. Ufak tefek ayrıntılara dikkat edebilirim bu arada.
Sel beni buraya aylarca hapsetti. Bu boku ne kadar ileri götürdüklerini hiç bilmiyordum.
Aynı şey burada da geçerli.
Beni de şu şeylerden birinin içine koymaları an meselesi olacaktı. Çünkü nano giysi de bu değil mi? Bir sef dış iskeleti.
Maalesef o çalış yeterince çalışan bir nano giysi tuzağı bulun diyor ya, maalesef bulamayacağız. Hadi ya, seni bekliyorum. Çok yavaş yürüyor ya. Heykel biraz daha hızlı yürüsen olmaz mı?
Aç onu. Sizi katil sel piçleri. Bunu mutlaka size ödeteceğim pislikler. Hangi cehennemdesiniz?
Psycho.
Eğer bunu yapan sel piçini bulabilsem onu öldürürdüm. Hadi. Bu kadar. Claire, kapıyı aç.
Bekle.
İyi misin?
Evet.
İçeride misin?
Evet. Yarıda.
Uzak sensör kalibrasyonu. Hafif gecikme var. Telafi ediliyor. İçerideyiz.
Kilitlendi.
Otur dostum.
Tamam, şöyle neyse bakamıyormuşuz.
Bundan emin olmamız gerek.
Şimdiki görevin amacı neydi onu hatırlamaya çalışıyorum.
Giysinin kilidini açmak, güvenlik mühürlerini kırmak ve nanitleri yeniden yerleştirmek anlamına gelir. Sef teknolojisiyle birleştiyse neye dönüşeceği hiç belli olmaz.
Bunu halledebilirsin değil mi patron?
Yap şunu.
Bellek kurtarma sistemlerine erişiyorum.
Ayrıştırılıyor.
Her zaman bir risk vardı. Doğanda temel bir değişikliği tetikledik. Ancak teknolojik üstünlüğe sahip bir düşmanı yenmek onlara dönüşmek zorundaydık. Dopamin alıcılarına engelleyiciler yerleştirdik. Yani zihnin korunacak. Olmadan. Kovan zihnine maruz kalırsan tükenirsin.
Tamam, şimdi onu çıkaralım.
Buraları atlamıyorum ve pek fazla konuşmamaya çalışıyorum bu konuşma sahnelerini.
Dopamin engelleyiciler temizlendi.
Ve oyunu anlayalım diye.
Kritik nörolojik değişiklikleri kaydediyorum. Şimdi Sef'le net bir bağlantı yapmayı başarabilir.
Bu da ne?
Michael, yapmamalısın.
Neden olmasın?
Yardım olmayacak. Tamamlıyoruz. Nano giysi bundan sonra tamamen kaldırılır. Özne sekiz A. Komutan Michael Skies hala optimal seviyeye yakın biçimde işlev görüyor. Ama hızlanmış bozulma görülmesi mümkündür.
Sen. Bunu bana sen yaptın.
Michael, lütfen beni dinle. Bunun sebebi sensin. Yani demek istediğim senin yüzünden Cell'le savaşıyorum.
O yüzden mi ilgilendin? Ya da ilgilenir gibi yapıyordun. O yüzden mi? Kendi suçluluğun yüzünden mi?
Başka bir seçeneğim yoktu Michael. Cell programı yüzünden borç içindeydik. Nasıl olduğunu biliyorsun. Bunu yapmaya zorlandım. Bütün o insanlara. Her gün, her gün çığlıklarını dinlemek zorunda kaldım. Ne yaptığımı biliyorum. İnan bana biliyorum. Ve bunu yaşadığım sürece her Allah'ın günü içimde taşımak zorunda kalacağım.
Michael!
Ve kötü hissetmek her şeyi hallediyor değil mi? Eğer o kadar üzgünsen Claire, bunu böyle mi öğrenmem gerekiyordu? Neden açıkça söylemedin seni yalancı lanet?
Psycho, dinle beni. Nasıl işlediğini biliyorsun ve başka bir seçeneği olmadığını da biliyorsun. O gerekeni yaptı.
Seçeneğin yok muydu? Sadece onun söylediğini yapmak, sadece emirleri uygulamak. Bu sözler kimi hatırlatıyor Prophet? Sana bir şey söyleyeceğim. Senin hakkında haklıydı. Lanet bir makine olabilirsin çünkü artık insan olmadığın kesin. Yani başından da bunda çok iyi değildin ama tanrım şimdiki haline bir baksana. O maskenin altına kimin yüzünü takıyorsun bugünlerde Prophet? Artık bir yüzün bile var mı ki acaba?
Hepimiz fedakarlıklar yapmak zorunda kaldık.
Seçeneğin vardı dostum. Herkesin bir seçeneği vardır.
Sana bilmen gereken her şeyi söyledim.
Bunları hatırlıyor musun? Emrindeki bütün adamlar sen sadece emirleri uyguladığın için öldüler. Başka seçeneğin olmadığı için. Aynen onun gibi.
Psycho.
Hayır dostum. İyisi mi sen şu giysini al git ve kendi savaşında savaş. Hah. Her zamanki gibi.
Michael! Bekle.
Hayır, Claire. Haklı. Bırak gitsin.
Dikkatli dinleyin. Biraz önce yükselen kırmızı yıldız konusunda bir istihbarat aldık. Baş melek, Cell'in yeni enerji devresindeki temel düzenleyicidir. Ama yaptığı tek şey bu değil. Sistemin dev güç deposu geniş bir alana yöneltilen enerji silahı yoluyla boşaltılabilir.
Burayı geçiyorum.
Yani
Neden Cell sadece yolumdan çekilemiyor?
herkesi hattan çıkarmam gerekiyor.
Zamanını boşa harcıyorsun.
Mümkün olduğunca çok hayat kurtarmalıyım.
Hayır, bir şey değişmeyecek. Lincoln gibi olacak. Baş melek devasa bir küresel enerji deposuna sahip. Bütün bu gücü Alfa Sef'e geri yüklüyorlar ve dünyada bir cehennem deliği açacak.
Geriye bir dünya kalmayacak.
O halde ne yapabiliriz?
Bir sef zihin taşıyıcısına bağlan. Eğer kafalarına girebilirsen belki uyanmalarını tersine çevirip hepsini tekrar uyutabilirim. Eğer sef tehdidi olmazsa Sel baş meleği iptal edecek.
Kendini Sef'e mi bağlayacaksın? Prophet, zihnin korunuyorken bile onların etkisine direnmek için çok uğraştın. Şimdi o güvenlikleri kapattık. Yani giysimdeki nanitler artık serbest. Bu her şeye, akla gelebilecek her forma dönüşebilecekleri anlamına geliyor. Gerçekten bir Sef'e dönüşebilirsin.
Bu göze aldığım bir risk.
Bunu da bitirelim galiba. Sonra şuradan aşağı inelim. Böyle devam edelim. Yolumuza. Burada silah ne veriyor bakalım şöyle. Güzel bir şey var. Ne alırız? Gerek yok. Devam edelim.
Buldum onu. Ben, biz,
Prophet? Prophet? Orada mısın? İyi misin? Sana saldırmıyorlar. Aman Tanrım. Seni Sef sanıyorlar.
Hayır. Sadece sef değil. Onlar benim alfa sef olduğumu düşünüyor.
Prophet! Prophet! Bu çok tehlikeli. Görmüyor musun? Sef'e yeniliyorsun. Prophet! Lawrence!
Hayır. Hayır, iyiyim. Ben iyiyim. Kovan zihnini hissediyorum. Bu çok, çok güçlü. İşte bu. Düşünceleri ve güç. İkisi aynı şey. Sadece şey yapabilirsem... Ay sıçayım.
Nedir bu?
Gerçek alfası.
Çabuk çık oradan Prophet.
Gizli güçlerim tükenmiyor. Ben... Ben hasar almıyorum.
Neredesin? Seni de öldürelim.
Sef silah çok daha güçlü.
Açık bir yer olması lazım.
Her şey bitti.
Etrafa gidiyorum ya. Bulamadım yolu orada. Ha, açıldı. Öldüremeyiz bence. Çünkü şarjör üzeri bitse bitmeyecek diye düşünüyorum.
Prophet, hemen bağlantı kurmamız gerek.
Şunu atalım.
Durum kontrolden çıktı.
İşe yaramadı ama o kovan zihni saf enerjiden oluşuyor. Eğer onlara biraz daha izin verirsem o gücü kendim için alabilirim.
bin dokuz yüz metre.
Prophet, geri dön ve beni dinle. Baş melek konusunda daha çok şey öğrendim. Çoktan aktarma yörüngesine girmiş. Bir saat içinde bizim üstümüzde olabilir. Selin buraya beş tık mesafede olan tek bir tesis dışında her yeri boşalttığını da biliyoruz. Burası uydu için bir komuta merkezi olmalı. Beni içeri sokarsan baş meleği birlikte kapatabiliriz. Benimle birlikte misin asker?
Evet efendim.
Buralardan geçip kaçarak gidelim.
Prophet, Claire, birimim Sef A P C'mizi devre dışı bıraktı. Sen... Yardıma ihtiyacımız var Prophet. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu durumdan sağ çıkabileceğini sanmıyorum.
Biraz daha dayan. Beş dakika tamam mı? Yalnızca beş dakika daha. Claire? Claire! Kahretsin!
Canım gel
Prophet, beni duyuyor musun? Prophet?
Anlaşıldı. Durum raporu ver.
Prophet, şükürler olsun. Ağır kayıplar veriyoruz. Romeo on iki bir hat kurdu. Ama Prophet, durum çok umutsuz. Bitmek bilmiyorlar.
Buradan sonra şimdi yürüyerek gidelim.
Sefler gelmeye devam ediyorlar.
Ah be, burada öldük. O zaman bir sonraki bölüm devam edelim.